Evet, ay. Teyzemin doğum günü kutladık. Şimdi eve dönüyoruz. Anneannem indi apartmandan. Şimdi evet, eve doğru gidiyoruz. Annemler önden gitti Sergül'le. Biz anneannemle arkadan, Hüseyin de anneannem arabaya kadar götürüyor. Evet, bizim doğup büyüdüğümüz sokak, apartman. Tamam. İyi, hadi görüşürüz. Burası da İstasyon Caddesi. Merhaba. Evet, teyzemden geldik. Vlog <laughs> devam ediyor hala. Biz akşam geldik. Hemen erken yattık, erken kalktık, kahvaltımızı yaptık. Evli evine, köylü köyüne gitti. Şimdi ben anneanneme geldim. Anneanneme zamanında bana öğrettiği kulak çorbasını yaptım. Şimdi beraber anneannemle öğle yemeği yiyeceğiz. Annem Aydın'a kontrole gitti. Anneannemle birlikte çorba içeceğiz. Öğle yemeği. Zaten öyle mantılı bir çorba olduğu için çok güzel bir çorba. Burada buna kulak çorbası diyorlar. Kesme hamur ve mantı koyuluyor içine. Ve yazın yaptığımız domates sosundan çorbanın suyu yapılıyor. Soğan koyuluyor. Kanalda tarif olmalı. Denemediyseniz mutlaka deneyin. Aşırı lezzetli bir çorba. Şimdi afiyetle içeceğiz. Bu arada bunu içiyorum günde bir tane. Bunun şeyli olması çok güzel, kapaklı olması. Bu hem kalsiyumlu, hem magnezyumlu, hem bikarbonatlı, hem florürlü soda içiyorum. Evet, koydum. Anneanneme bakalım. Günaydın.
Günaydın.
Ne yapıyorsun?
Oturuyorum.
Kahvaltını yaptın mı?
Yaptım.
Saat zaten 1'e geliyor.
Nereye yaptım?
Şunu alsana anneanneciğim oradan. Kül tablasıyla gözlüğünü. Hı.
Buyurun.
Evet.
Torbalarım yapmış mı?
Anneanne.
Öğlen oldu mu ya?
Oldu saat 1. Çoraplarını da yanına koymuş. Kıyamam ona ya. Dur bakayım.
Ha. Yatak. Ben aldım geldim, giymedim de yanım dursun.
He. Ne çorbası bu? Bak bakayım.
Kokuşundan şey.
Bak bakalım ne çorbası? Tanıyacak mısın bu çorbayı?
Tanımam mı hiç?
Ne çorbası?
Kulak.
<laughs> Kulak çorbası yaptım.
Yaptım.
Beraber öğle yemeği yiyelim, içelim diye.
Sağ ol.
Seversin sen.
Sağ ol. Yeni kahvaltı ettim ben.
Yeni olur mu? Saat 1'e geliyor.
He.
O sen bayağı olmuştur edeli de unuttun herhalde.
Bugün geç kalktım ben.
Kaçta kalktın?
Bir saat bakmadım.
Ya birazcık yine bir iki kaşık ye.
İşe baktım ben. Kahvaltımı ettim, yıkadım, buraya geldim.
Bir iki kaşık yine yersin değil mi?
Ha?
Bir iki kaşık yeriz beraber.
Yerim yer, şöyle yerim çorbayı ben.
Tamam.
<laughs> Severim o çorbayı.
Bu çorbayı bana kim öğretti yapmasını biliyor musun?
Bilmiyorum, bilmem.
Bilmiyor musun? Kim öğretti bu çorbayı bana?
Bilmem.
He?
Kayınla göre.
Aa, yok.
<laughs> Kaynana öğretmişti.
Yok, bilemedin. Tahmin et bakayım kim öğretti?
Ne? Anneannesi ki?
Evet, anneannem öğretti.
Ha. Anneanne. Niye oğlum sen?
Tabii. He, ben de yiyeceğim, beraber yiyelim.
Hangi senin?
Hiç fark etmez. Bana da ikisine de dök.
Bunu
Ben de yerim biraz karabiber.
kaşık vardı ya ondan.
He. Serp serp bana da. Ben de severim karabiber.
Hadi ko.
Benim acı sevmem, karabiber sevmem. Tamamen anneannemle alakalı. Anneannem ne seviyorsa ben de onu seviyorum.
Buyurun.
Beraber büyüdüğümüz için. Hadi bize
Hadi kahvaltı ettim, tabii onlara bakın.
iyi bak bakalım. Hadi bize afiyet olsun. Hadi bir tat bakalım nasıl olmuş.
Hadi buyur.
Sıcak ama biraz üfleyerek ye.
Senin gibi güzel olmuş.
Ay çok sevindim. Hadi bakalım. Ben de yiyeyim hadi.
Eline sağlık.
Afiyet olsun anneanneciğim.
Sıcak.
Sıcak ya. Daha yeni aldım ocaktan. Evet, nefesle sitemizdeki köpek, onun adı da Fındık, doğum yaptı. Şimdi yavrularını görmeye geldik. Sıcak su koyuyorlar şöyle gördüğünüz gibi. Herkes bakıyor bu yavrulara. Biz de ne yapıyoruz? Fındığa her gün yemek yapıyoruz.
Yemek verin.
Bir şeyler getiriyoruz.
Bugün emmemişler. Çünkü çok emmişler ve karnları doymuş.
Evet, yavrular böyle. Bugün anneleri için yumurta haşladık. Ciğer alıp komşu teyzeye verdik. O ciğerden yemek yapacak Fındık için. Tavuk haşladık, değil mi? Tavuk göğsü. Ondan sonra buraya kemik koymuşlar. Koymayın.
Ne ki?
Şu kemikleri koymayın. Köpekler kemik.
Çok büyük bir sinek, çok korkuyorum.
Evet. Köpekler kemik.
Yemez.
Kediler süt.
İçmez.
Şunları yani yiyorsunuz. Bir de tavuk kemiği. Şunu alalım şuradan. Dökelim. Biz yeni mama getirelim.
Evet, çok tatlı. Hadi fotoğrafını çekeyim senin. Şu yumurtaları da haşladım, böyle güzelce ezdim. Şu anneye gidip vereceğim.
Ve küçücük bir suratlar.
Evet, anne de şurada. Gördüğünüz gibi. Evet, hadi bakalım. Dikkat et kafana. Nefes vermek istedi. Aa, fındık al bak. Ah, heh. Afiyet olsun.
Kedi de bakıyor oradan. Kedi var.
<laughs> Kedi yumurta yer mi bilmiyorum ki.
Yemez ki.
Bir deneyelim şu kadar. Aa, şu kadarcık götür bakalım kediyi. Bunu da çöpe atacağım.
Ama benim kedi alerjim vardı ya.
Aa, doğru söylüyorsun. Ver ben şey yapayım. Al pis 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 pis. Al ye bakayım. Yiyecek misin? Bilmiyorum. Kedi yer mi yemez mi? Fındığın buna ihtiyacı var. Kedilere de mama veriyorlar. Kedi maması.
Kimi tavuk kimi be.
Verilmez öyle. Heh, al bakalım fındık al. Heh.
Memesini.
Hadi afiyet olsun. Şimdi gidelim bunu çöpe dökelim.
Kedi de oradan bakıyor. Kedi de
Verdim ama o yemiyor. Hadi gel sen şapkanı tak. Hadi eve girelim.
şapkam yok.
Var var. Yağmurluğunun şapkası var.
Ha.
Bunu çöpe dökelim.
Ben de gelir miyim çünkü?
Tabii beraber gideceğiz.
Ay yavrum o kadar çok tatlıydı ki dayanamıyorum be.
Hadi fındık da yesin. Merhaba. Evet, fındık ve yavrularını gördünüz. Ama kötü bir haberim var. 2 gün önce evde oturuyordum. Çığlıklara, böyle acı acı bağırmasına dışarıya fırladım. Gerçi komşularla birlikte fırladık. Yani o kadar çok bağırdı ki kayıtsız kalmak mümkün değil, duymamak mümkün değildi. Ve ne oldu ne oldu derken başka bir araç durdu ve dedi ki önümdeki araç çarpıp kaçtı. Hemen o anda tabii fındık yerdeydi. Ben diğer komşuyla birlikte hemen arabaya koyup fındığı veteriner hekime götürdüm. Beraber götürdük ve röntgen çekildi. Kalça kırılmış, kalça kemiği kırılmış ve bağırsağa baskı yapmaya başlamış, kırılmış ve böyle bağırsağa baskı yapıyormuş. Ay, çok böyle üzülüyorum <laughs> anlatırken. Dedi ki ameliyat gerekiyor, disk takılması gerekiyor. Şimdi zaten röntgeni de ekrana vereceğim. Hemen acil şekilde de yapılması gerekiyor. Ve dedi yapılmazsa ameliyatı, bu bağırsağı böyle tuttuğu için o kemikler, kırık kemikler zaten 3-5 güne maalesef hayatını kaybeder kötü şekilde, çünkü dışkılayamaz dedi. Şimdilik eve götürün, yani geri götürün. Ben dedi bu ameliyat tek başıma yapamam. İşte bir hoca ile görüşeceğim. Size durumu bildireceğim. Bir de tabii hani bir ücreti var, onu da bildireceğim dedi. Bildireceğim dedi. Biz de tamam dedik, geri geldik. Sonra başka bir komşumuz eşiyle birlikte fındığı akşam üzeri arabaya koyup başka bir veterinere daha götürdü. Orada yine röntgen çekildi ve yine aynı cümleler, aynı teşhis.
Biz de düşündük, o şekilde bırakamayız. Hani böyle kendi haline bırakıp can vermesini beklemek canilik. Zaten çarpıp kaçanın yaptığı bir canilik var. 7 tane yavrusu var. Emziriyordu. Çok üzüldük. Tek başına üzülmek bir işe yaramıyor. Bu yüzden dedik bir şeyler yapmalıyız. Taşın altına elimizi koymalıyız. Sonra fındığın hani eğer yapabilecek olan veteriner varsa şeyin ameliyatını yaptırtmaya karar verdik. Dedik ki bir şekilde hani elimizden geleni yapalım. Maddi şeyleri sonra düşünürüz dedik işin açığı. Dün veteriner aradı ve bugün sabah 10.30 için fındığı ameliyat edebileceklerini söyledi. Diğer hoca da gelecekmiş ama kesin konuşmuyorlar. Yani şöyle, ameliyat bu. Her ameliyat gibi riski var. Fındığın durumu bir tık daha zor olduğu için şu anda ondan haber bekliyoruz. Sabah saat 10.30'da bıraktık. Şu an saat 4.30, hala bir haber yok. Aradık, hala ameliyattalarmış. Ama tabii saat kaçta ameliyata aldılar bilmiyoruz. Biz bıraktık, içeriye götürdüler müşahede odasına ve dediler ki hani siz burada beklemenize gerek yok. Biz size haber vereceğiz. Hani şu an nedir, nasıl gidiyor bilmiyoruz. Güzel haberler bekliyoruz. Tabii ameliyat sonrası bakımı gerekli. Onu da aramızda halledeceğiz. Herkes üzerine düşen görevi yapacak. Büyük ihtimalle 3-5 gün veterinerde kalacak. Orada hani ön bakımı yapılacak. Sonra hani burada artık kim elinden ne geliyorsa yapacak. Ödemesi de herkes, yardımcı olmak isteyen herkes artık gönlünden ne kopuyorsa, bütçesine yetiyorsa verecek ve dilerim fındığı tekrar yavrularına kavuşturacağız. Çok üzgünüm ve bir de yavruları sahiplendirip fındığı da sahiplendirebilirsek çok güzel olur. Bu arada veteriner hekimimiz dedi ki kısırlaştırmasını da ben yapacağım. Hani şu şeyi düzelsin, emzirmesi bitsin. Hani öncelikle tabii bu kalçası yapılsın. Bir hayata hani sağlığına kavuşturalım. Ay tıkanıyorum böyle anlatırken. Şimdi fındıktan haber bekliyoruz. O çarpıp kaçan caniyi de dilerim bu hayatta yaptığı bu caniliğin karşılığını almadan can veremesin. Neyi düşünerekten bırakıp kaçtığını bilemiyorum. İşte bakalım, önceliğimiz fındığın sağlığı. Fındık sağlığına kavuşsun, ameliyattan çıksın, güzel haberlerini alalım. Diğer işleri hep beraber çözeceğimize inanıyorum.